Si ella no quiso pagar, lo primero que hacemos, le guiamos al esposo.
Like the 18th Street Gang, cause chaos and violence across Central America. Sometimes
Aquí son MS.
Bugün yeni bir konsept deniyoruz. Deneyeceğimiz bu konsept eğer izlenirse yurt dışındaki çeteler hakkında da artık içerikler üretmeye başlayacağız. Kriminal işleri takip eden ve izleyen kitlemizin geneline hitap etmek için bugün işleyeceğim konu Los Angeles'ta başlayıp El Salvador'a taşınan iki çetenin savaşını ele alacak. MS-13 ve Barrio 18 çeteleri. Tartışmasız yaptıkları katliamlarla ve acımasızlıklarıyla tanınan bu çetelerin savaşını işleyeceğim. Bu konu ilgi görürse ilerleyen zamanlarda bu çetelerin nasıl kurulduğunu ve nasıl yok edildiğini anlatan videolar da gelecek. Standart bilgilerden uzaklaşarak bu çeteleri kendi vatanlarındaki kaynaklardan araştırıp derlemeye özen gösterdim. Bu nedenle genel bilgilerin yanı sıra az bilinen özel bilgiler de konu içerisinde yer alacaktır. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu destekleriniz büyümemize katkıda bulunacak, bizi daha fazla içerik yapmaya teşvik edecektir. Şimdi konumuza dönelim. Öncelikle size bahsedeceğim iki çeteyi kısaca anlatayım. MS-13 veya Mara Salvatrucha 1980'li yıllarda Los Angeles'ta El Salvadorlu göçmenler tarafından kurulan uluslararası bir suç çetesidir. El Salvador'daki iç savaştan kaçan göçmenler Los Angeles'a yerleşiyor. Ancak belirli bir süreden sonra kültürel farklılıklar ve bölgenin ekonomik dengelerini bozdukları gerekçesiyle halk tarafından pek sevilmiyorlar. Bunun akabinde Los Angeles'ta bulunan Meksika kökenli Barrio 18 çetesi gelen bu göçmenlerin üzerinde baskı kurmaya başlıyor. Barrio 18 çetesi göçmenleri uyuşturucu ve silah ticaretinde kullanıyor, hatta göçmenleri kaçırarak organ mafyalarına bile satıyor. İlk aşamada bu göçmenler uyuşturucu kuryesi olarak kullanılıyor ve zamanla tetikçi olarak da görevlendiriliyorlar. Ancak zamanla El Salvador'dan gelen göçmenler üzerlerinde baskı kuran Barrio 18 ve diğerlerine karşı çeteleşmeye başlıyor. Bu durum MS-13 Meksika kartellerine karşı savunma amaçlı kurulduğu söylense de durum aslında öyle değil. Bölgede torbacılık için kullanılan göçmenler zamanla uyuşturucu ticaretinde söz sahibi olmaya başlıyor ve sokaklarda çeteleşiyorlar.
Meksika kartellerinin sokak arasındaki bu küçük grupları yok etmeye başlaması ve uyuşturucu rantını ellerine geçirme çabaları MS-13'ü oluşturan göçmenlerin birleşmesine sebep oluyor. Meksika kartellerinin göçmenlerin çocuklarını kaçırıp sattıkları, onları tetikçi olarak kullandıkları bilinen bir gerçek. MS-13, Meksika kartellerine karşı savaşında normal şekilde ilerlerken kartellerin vahşi öldürme yöntemlerini benimsemeye başlıyor ve benzer bir yöntemle karşılık veriyorlar. Bu da Amerika'nın birçok eyaletinde vahşi cinayetlerin işlenmesine ve eyaletlerin güvenlik altyapısının bozulmasına yol açıyor. Meksikalı kartellerle yıllardır mücadele eden ve belirli kontrol protokolleri olan ABD, ikinci bir kartel yapılanmasını ülkesinde istemediği için 1992 yılında iç savaştan yeni çıkmış olan El Salvador'a MS-13 ve ülkede çeteleşen tüm suçluları sınır dışı ediyor. Bu kişilerin arasında vasıfsız işlerde çalıştırılan siviller de bulunuyor. Şimdi ise taraflardan bir diğeri olan Barrio 18 çetesini tanıyalım. Barrio 18, diğer adıyla 18. Cadde Çetesi, 1960'lı yıllarda Los Angeles'ta kümelenen Meksika kökenli gençlerden oluşan ve ilk faaliyetleri hırsızlık ve gasp olan bir çete. Zamanla Meksika kartellerinin bu grubu keşfetmesi, uyuşturucu ve silah dağıtım ağlarında kullanmasıyla Barrio 18 birçok suç faaliyetinde büyüyor ve çeteye katılım artıyor. Çete 13 ila 18 yaş arası kriminal veya basit suçlardan yargılanmış veya ceza almış kişilerden oluşuyor. Aynı zamanda toplumdan dışlanan Meksika kökenli gençlerin de rağbet göstermesiyle inanılmaz bir hızla büyüyor ve Amerika'nın neredeyse 20 eyaletine yayılıp etkinlik kazanıyor. Aslında El Salvador'un ünlü çetesi MS-13'de bu çetenin içinden çıkıyor. Göçmen olarak gelen gençleri baskı altına alıp çetenin en pis işlerinde kullanan Barrio 18, bu gençlerin bir süre sonra bağımsız olarak MS-13 çetesini kurmasına neden oluyor. Barrio 18'inin etkin olduğu bölgelerdeki gücünü azaltan MS-13 haliyle iki çete arasında savaşa yol açıyor. Özellikle MS-13 çetesinin ABD'de güvenliği tehdit etmesinden sonra El Salvador'a sürülmesiyle birlikte Barrio 18'de El Salvador'da etkin olmaya başlıyor ve aralarındaki savaş bu yeni coğrafyada büyüyerek devam ediyor. Uzun yıllar süren bu çete savaşlarında iki çete de çok sayıda üyesini kaybetse de birbirlerine üstünlük sağlayamıyor ve yıllar içinde Guatemala, Honduras ve Meksika gibi Orta Amerika ülkelerinde de faaliyet göstermeye başlıyorlar.
Suç faaliyetlerinin ana kısımları silah ticareti ve uyuşturucu olarak görünse de özellikle Amerika'ya iltica amacıyla girmeye çalışan mültecilere yönelik kaçakçılık ve dolandırıcılık ağları, organ ticareti, silahlı saldırı ve suikastler gibi birçok alanda da etkinlik gösteriyorlar. MS-13 ve Barrio 18 gibi çetelere katılmak isteyen üyeler belirli koşul ve ritüellerden geçiriliyor. Bu süreçte çete üyeleri arasında bağlılık ve güven sağlamak en önemli beklenti. MS-13'e katılmak isteyen bireyler genellikle beating olarak bilinen bir ritüelden geçiyor. Bu ritüelde aday üye 13 saniye boyunca mevcut üyeler tarafından dövülüyor. Bu süre çetenin adındaki 13 sayısını temsil ediyor. Bu şiddetli giriş töreni adayın cesaretini ve bağlılığını kanıtlaması için bir test olarak görülüyor. Bu aşamayı geçen üyelerden ilk istenen şey rakip çetelerden herhangi birine bağlı bir çete üyesini öldürmek oluyor. Böylece çeteye duyulan sadakat ve suç işleme potansiyeli test ediliyor. Barrio 18 çetesinin katılım şartları da MS-13 gibi belirli ritüel ve kurallara bağlı. Yeni üyeler 18 saniye boyunca mevcut üyeler tarafından dövülerek dayanıklılıkları ve bağlılıkları test ediliyor. Bu süre çetenin adındaki 18 sayısını temsil ediyor. Bu aşamadan sonra yeni üyelere rakip çetelerin koruduğu iş yerlerine veya mekanlara saldırılar düzenlemeleri talep ediliyor. İki çetenin katılım koşullarının birbirine bu kadar benzer olmasının sebebi ise MS-13'ün Barrio 18'in içinden doğmuş olması. Bazı yönlerden farklılık yaratmaya çalışsalar da iki çetenin kuralları oldukça benzer durumda. Çetelere katılan bireylerin profilleri de birbirine yakın. Genellikle yoksulluk, aile içi şiddet, işsizlik ve toplumsal dışlanma gibi faktörler çeteye katılmalarına yol açıyor. Sabıkalı oldukları için iş bulmakta zorlanan bu kişiler kendilerini bu çetelere mecbur hissediyor ve dışlanmalarının sebebini mevcut sisteme bağlayarak ona karşı bir nefret duyuyorlar. İki çete arasındaki savaş 1990'lı yıllara dayanıyor. MS-13'ün Barrio 18 çetesinden ayrılmasının ardından El Salvadorlu sığınmacıların yaşadığı mahallelerde Barrio 18 çetesi sivil, çocuk veya kadın ayrımı yapmadan katliamlar gerçekleştiriyor. Buna karşılık olarak MS-13, Barrio 18 üyelerinin ailelerine, evlerine ve işyerlerine saldırarak çete üyesi olsun ya da olmasın herkesi öldürüyor.
Bu saldırıların şiddetinin artmasıyla birlikte birçok Barrio 18 çetesi lideri tutuklanıyor. Barrio 18 çetesinin üyelerinin çoğunun kökeni Meksika olsa da Amerikan vatandaşı olmaları nedeniyle müdahaleler kısıtlı kalıyor. Buna karşın MS-13 üyelerinin tamamının sığınmacı olması nedeniyle ABD çete üyelerini El Salvador'a sınır dışı etmeye başlıyor. Bu süreçte bazı El Salvadorlu sığınmacılar Amerika'da kalmak için Barrio 18 saflarına geçiyor. Ancak çete savaşlarının dozu artınca ve bir eyalette başlayan bu savaş Barrio 18 çetesinin etkin olduğu 20 eyalete yayılınca ciddi bir operasyon başlatılıyor. Barrio 18'inin yönetici kadrosu ve birçok üyesi tutuklanıyor. Hatta bazıları idam ediliyor. Barrio 18 çetesine sonradan katılan sığınmacılar ise eş zamanlı olarak MS-13'e yapılan operasyonlarla birlikte sınır dışı edilerek El Salvador'a gönderiliyor. Bu hamle savaşın Orta Amerika'daki birçok ülkeye sıçramasına neden oluyor. MS-13 ile birlikte sınır dışı edilen Barrio 18 üyeleri El Salvador'da örgütlenip çatışmalara devam ediyor. Çevre ülkelerde de rant savaşına giren iki grubun bu çatışmaları 2000'li yıllara kadar devam ediyor. Bu savaşlarda en çok El Salvador etkileniyor ve ülkede sivil ölümleri inanılmaz boyutlara ulaşıyor. Kayıtlara geçen günlük cinayet sayısı 320'yi aşıyor. Ayrıca kartel usulü saklanan, parçalanan veya sergilenen çete üyelerinin sayısı bu istatistiklere dahil değil. El Salvador'da durdurulamayan ve tüm Orta Amerika'ya yayılan çete savaşı özellikle uyuşturucu pazarının genişlemesiyle Honduras, Guatemala gibi ülkelere de yayılıyor ve çeteler silahlı, bombalı saldırılar sivil ölümleriyle birer terör örgütüne dönüşüyor. O dönem iç savaş veya ekonomik sorunlar nedeniyle çetelerle etkin mücadele veremeyen ülkeler çetelerin daha da sivrilmesine neden oluyor. Amerika bu ülkelere dışarıdan silah ve eğitim desteği verse de yerel kolluk kuvvetleri yeterince etkin olamıyordu. Uyuşturucu ve silah gelirlerinden sağlanan yüksek miktardaki paralar sayesinde çeteler bulundukları ülkelerde emniyet ve devlet mensuplarını maaşa bağlayarak rüşvete alıştırıyordu. Bu sayede çetelere yapılacak operasyonlardan önceden haber alarak tedbir alabiliyorlardı. Özellikle uluslararası arenada çetelere karşı artan tepkiler, rüşvete bağlanmış yetkililerin çeteyi bitirmek için kurulan özel timleri deşifre etmesi ve çetelerin bu timlerin ailelerini katletmesiyle daha da güçleniyordu. Bu olay sivillerin ciddi protestolar yapmasına neden olsa da kısa sürede çetelerin baskısıyla susturuldular. 2010 yılında zirveye ulaşan çatışmalar El Salvador'da yaşanan bir saldırıyla başka bir boyuta taşındı. Guatemala'dan El Salvador'a giden sivillerle dolu bir otobüs Barrio 18 üyeleri tarafından Mexicanos şehrinde durduruldu.
Çete üyeleri sivillerin içinde olduğu otobüsü kapılarını kapattıktan sonra ateşe vererek tüm sivilleri katletti. Bu eylemi rakip çete olan MS-13'ün tetikçilerinin birkaçının otobüste olduğu gerekçesiyle gerçekleştirdiklerini söyleseler de otobüsteki çok sayıda çocuğun ve diğer sivillerin ölümü büyük bir infial yarattı. Özellikle bu olaydan sonra iki çeteye de ciddi operasyonlar düzenlenmesine rağmen çete liderlerinin devlet içindeki bağlantıları sayesinde operasyonlardan düşük oranda etkilendikleri görüldü. Mart 2012 tarihinde Orta Amerika ülkelerinin gizli servisleri iki çeteyle masaya oturarak bir ateşkes anlaşmasına varmalarını sağladı. Bu anlaşmada çeteler bazı imtiyazlar karşılığında ateşkes ilan etmeyi kabul etti. Anlaşma sonrası kısa vadede cinayet ve diğer suç olaylarında azalma görüldü. Ancak 2 yıl içinde birbirlerinin bölgelerine girmeleri nedeniyle yeniden çete savaşları patlak verdi. Aslında bu çete savaşının tekrar başlamasındaki sebep sadece bölge ihlali gibi görünse de dönemin yeni devlet başkanı El Turko lakaplı Nayib Bukele'nin göreve gelmesinden sonra devlet ve emniyet kadrolarını değiştirip çeteyle bağlantılı kişileri tasfiye etmesiyle başlıyor. Nayib Bukele çok ilginç bir devlet adamı. Lakabı El Turko çünkü ailesi Osmanlı İmparatorluğu döneminde Filistin'den göç etmiş. Latin Amerika'da Osmanlı topraklarından gelen göçmenlere genellikle El Turko deniliyor. Hatta birçok konuşmasında kendisinin aslında Türk olduğunu da belirtiyor. Çetelerle mücadeleye başlamadan önce beni asla sevmeyeceksiniz. Yaptığım işler bazen hoşunuza gitmeyecek sözleriyle halkına sesleniyor. İlk başta çetelerle anlaşacak olarak yorumlanan bu sözler sonrası gerçekten de çetelerle bir anlaşma yapılıp ateşkes sağlanıyor. Süreç içinde bazı çete üyeleri serbest bırakılıyor. Bu durum eleştirilse de aslında Bukele'nin asıl planı sonradan anlaşılıyor. Serbest bırakılan çeteler devlet içindeki bağlantılarıyla rahat hareket ederken Nayib Bukele operasyon için hazırlık yapıyor. İlk etapta devletin emniyet, siyaset ve yargı birimlerinde tüm çete bağlantılı kişilerin listesini çıkarıyor. Bir gecede hepsini görevden alıyor ve ertesi gün görevden alınanların yerine liyakat sahibi olduğu halde daha önce baskıyla görevden atılmış veya sürülmüş kişileri göreve getiriyor. Bu hamle devlet kademelerinde ve çeteler arasında büyük şaşkınlık yaratıyor. Bir hafta içinde geniş çaplı bir operasyon başlatılıyor. Üzerinde MS-13 ya da Barrio 18 dövmesi olan kişiler sorgusuz, sualsiz tutuklanıyor. Devlet kayıtlarına geçmiş en ufak çete bağlantısı olanlar bile bu tutuklamalardan nasibini alıyor. Tutuklananlar yargılanmadan doğrudan cezaevine gönderiliyor.
Operasyonları büyük ölçüde çeteler tarafından sızdırılmış polis güçleri yerine askerlerle yapıyor. Tutuklu sayısının artacağını öngörerek operasyonlarla birlikte yeni bir cezaevi inşasına da başlıyor. Anayasayı değiştirip güvenlik güçlerine genişletilmiş yetkiler tanıyarak kısa sürede sonuç almaya başlıyor. Bu hamlelerle sokaktaki tüm çete üyelerini ve suçluları temizleyen Bukele, bugün El Salvador'u dünyanın en güvenli ilk 5 ülkesi arasına soktu. Hatta şu anda ilk 3'te olduğu bile söyleniyor. Geçen yıl yaptığı bir açıklamada 522 gündür ülkemizde cinayet işlenmedi. Bu haklı mücadelede bize destek veren halkımıza teşekkür ederim mesajını paylaştı. Zamanla yeni inşa edilen ve genişletilen cezaevlerinde barınan çete üyelerinin gelecekte güvenlik sorunu yaratmaması için yapımına başlanan ve dünyanın en güvenli 10 hapishanesi arasında yer alan CECOT hapishanesi 2023 yılında tamamlandı. Bukele'nin konuyla ilgili uzmanlarla detaylı çalışarak hazırladığı bu hapishane bazı muhalifler tarafından en büyük eseri olarak eleştirilse de ülkenin güvenliğini tartışılmaz bir noktaya getirdi. Hapishane tamamlandıktan sonra nakledilen iki çetenin üyeleri hayatlarının sonuna kadar burada kalacak ve ülkede huzursuzluk yaratmayacak. Orta ve Latin Amerika'da hala faaliyetlerini sürdüren MS-13 ve Barrio 18 eski güçlerinden çok uzak. Özellikle El Salvador ve diğer Orta Amerika ülkelerinde eskisi gibi baskın olamıyorlar. Bir Türk devlet başkanı sayesinde başlayan El Salvador'un mücadelesi bugün çok olumlu sonuçlar vererek ülkeye refah getirmiş durumda. Bugün sizlerle daha önce ele almadığımız kadar detaylı bir yabancı çete konusunu ve ülkenin çetelerle mücadelesini hızlı bilgilerle işlemeye çalıştım. Bu konsepti beğenirseniz artık haftada birkaç tane de yabancı grupları ele alabilirim. Eğer bu konuyu beğendiyseniz yüzeysel geçtiğim iki çeteyi daha detaylı bir şekilde çete üyelerini ve liderlerini de anlatacak şekilde ele alabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.